Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün kutu açılımı videosu yapacağız. Çok biriktiremedim arkadaşlar. Az önce abimin kanalında çekmiştik değil mi?
Evet. Arkadaşlar küçük büyük kutu.
Şimdi ilk küçük kutuları açacağız.
Sıra bende küçük kutu aç.
Bir tık bile şans çıkmadı. Çıkmadı.
Aç Çınar. Evet Çınar arkadaş Çınar da açtı. Küçük kutu sıra bende.
Benim.
Hop ne çıktı? Bir tık bile şans yok arkadaşlar. Çınar senin iki büyük mega kutun var, tamam. Büyük kutu sende hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar karakter çıkartma yarışması yapalım. Hadi bir tık bile şans yok arkadaşlar ya. Büyük kutu açtım. Bir tık bile şans yok. Ben de büyük kutu açtım. Karakter çıktı. Jacky çıktı arkadaşlar.
Jackie.
Güzel arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Sıra bende ve büyük kutu açma. Ve bir tık bile şans gelmedi arkadaşlar. Hadi mega kutularda. İlk ben açayım mı?
Aç Çınar.
Bismillahirrahmanirrahim. 1 2 3 kere çekti arkadaşlar. Hadi. Şuradan bir
Arkadaşlar 4 ne? 4 yazdı.
bunu ikimiz açalım.
Hayır, öbür mega kutu ben açacağım. Ben de bu bayağı açtım.
Ama az önce sen 3 tane açtın.
Hop 6 yazdı arkadaşlar. Evet.
Ben basayım. Ben basayım hadi. Ne olur.
Evet. Evet. Ne çıkacak? 3, 2, 1. Bas. Ne çıktı?
Genie.
Yine çıktı arkadaşlar.
Arkadaşlar çok karakter çıkmadı ama eğlendik de doğrusu. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay. Bu video bu kadarlıktı arkadaşlar. Hepinize görüşmek üzere ve bay bay.